Ana Kuzusu. Cuma namazındaydık. Sağ tarafımda yaşlı bir adam, onun sağında ise tek kişilik boş yer vardı. Yaşlı adam fazla farza kalkarken arkaya döndü ve boşluğun gerisinde duran 14-15 yaşlarındaki gence "Safı doldur evlat," dedi. "Gel yanıma." Çocuk mahcup bir ifadeyle "Mümkünse burada kılmak istiyorum" diyerek kekeledi. Oraya başkası geçebilir. Yaşlı adam çocuğun üzerinde bulunduğu uzun tüylü yeşil halıyı göstererek "Ne o?" dedi. "Yoksa orası daha yumuşak diye mi gelmiyorsun?" Ve öfkeyle devam etti. "Ana kuzusu ne olacak?" Namaz bittiğinde yaşlı adam, "Cumasını tebrik ettim." Arkadaki genç de gelerek onun elini öptü. Adam söylediklerine çoktan pişman olmuştu. Delikanlının nurlu yanaklarını okşarken, "Sana ana kuzusu dediğim için kusura bakma yavrum," dedi. Bir anda ağzımdan kaçtı işte. Çocuğun gözleri dolu doluydu. Başını yere eğerken, "Bu söylediklerinizde haklısınız efendim," dedi. Üzerinde namaz kılmak için ısrar ettiğim halı, vefat ettiğinde annemin tabutuna örtülmüştü. Orada secdeye kapandığımda sanki beni kucaklamış gibi oluyor da. Evet, ben anne kuzusuyum.